Hop şöyle bir siz de gidip beğeni çakabilirsiniz. Biz de o sırada günün Wordle'lerine bakalım ya. Özlemişizdir. Dur bakayım. Size de ekran verdim. Vakıfla başladık mı peki birden?
Olur olur olur.
Güzel. I harfini bulduk. Hem de tam tek. Şak diye. Şöyle bir bilgi geldi chatten. Ne kadar doğru bilmiyorum. Squid Game'in yapımcısı 10 yıl boyunca senaryoyu yazıp satamamış. Ama sonra Netflix almıştı. Yani belki bu olaylarla bağlantılıdır. Satamamasının sebebi veya daha
Olabilir.
Gündeme geldi diye mi?
farklı bir. Olabilir. Tarım olmaz.
Ay yok. <clears throat>
Balık olmaz.
Tıfıl. P yok.
F yok.
Ne bu be hakikaten? Çoğu da 2 I gibi bu ya. Çıkış. K yoktu.
K yok.
Ama yine de iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
<clears throat>
Çıbık.
Çıtır, çıtır.
Çıpıt.
Çıtır. Çıtır çıtır. Ye ye ye. Kıtır kıtır. Çıpır.
Çığır.
Çıpır ne ya?
Çıpır.
Çıpır da bilirsiniz arkadaşlar.
Çıpır ne ya?
Şey var işte. Çıpır çıpır beni ye. Patır patır beni ye.
<chuckles>
Onlar tatlı ben acı.
Çıpır ne arkadaşlar?
Abi az önce söyledim çıpır. Watson senin uzmanlık alanın.
<unintelligible>
Bizim şu an şuna baktığım zaman salı gününden hala etkisinden çıkamamışım.
Bilmiyorum.
Minecraft'ta o şeyleri bir şeyleri böyle püf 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 siliyorduk, temizliyorduk ya kumları, çakılları. Ona benzemiyor mu?
Evet.
O süpürdüğün alete.
Benziyor.
Tamam o zaman yani Malezya.
Malatya.
Değilmiş. Fırça, fırça diyemedim nedense. Fırça kelimesi aklıma gelmedi.
Ay aşağıdaki reklam neyse sinirimi bozdu.
Arkadaşlar çıpır diye bir şey yok.
Çıpır mı deneyeyim? Abi dur ona odaklanma, ülkeye döndük. Şu ülke size neyi andırdı?
Andorra.
Var ama yok.
Birazcık daha yaklaştık.
4700 sağ alt Andorra.
Bu sağ alt aynen. Kolombiya olabilir mi?
Olamaz. Andorra'nın sağ altından Kolombiya'ya nasıl gidiyor?
Venedik, Venezuela olabilir mi?
Venedik mi? <chuckles>
UAE olabilir mi? <clears throat> United Arab Emirates.
Yemen mi?
Bilmem, deneyeyim mi? Yeter artık %95 diyor.
Bütün sınır komşularını şey yapacağız.
Yemen için solu kim kanka, şu solu kim?
Etiyopya orada mıydı?
Etiyopya değil.
Hatırlamıyorum ki şu an.
Aa!
Bütün sınır komşularını sayıyorum, dur.
Bir yukarı bir yukarısı da çık onun.
Ne? <laughs>
Ürdün olabilir mi?
Mozambik orada mı? Ürdün değil, Ürdün sağında.
Bravo.
Erit.
Eritre'ymiş. Böyle bir yer var mı? Ben böyle bir yerden haberim yok.
Çevresini hatırladım, kendini hatırlıyor. <laughs>
Yıkık Nisçim 8. ayımız kutlu olsun. Çıpır, yonga, ağaç ve taş kırıntısı. O zaman buraya size bir Fiji yazayım. Holland değil tabii ki.
Tayland.
Tayland olabilir mi?
Ne ya?
Çok uzak. Yani hani Küba olabilir gibi bana da geldi.
Küba?
Küba böyle olmaz ya.
Küba'nın hemen sol altı. Panama olabilir mi?
Ya.
608.
Aa, Costa Rica. Yes sir. Oyunlarla aramız nasıl? Ben iyi olduğunu düşün.
Mükemmel.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Karım. Müthiştin.
Mario.
Çok korktum. Bravo. Mario dedin. Deniyorum.
Furby, Furby, Furby. Yok neydi bu?
Peppa Pig miydi bu ya?
Furby değil.
Pembe olan neydi?
Kirby.
Neydi?
Kirby, Kirby, Kirby.
Kirby. Ha.
Pico Pico.
Kirby Dreamland bence. Oo, franchise doğru.
Pinball Land.
Kirby Dream Land 3. Müthişim.
EA.
İsim farkı işte. Furby, Kirby. Şey bu.
Bu da
Şey.
Prince of Persia.
Evet, evet.
Heh, aynen Prince of Persia ismi aklıma gelmedi.
<laughs>
Telefondaki hali geliyor hep aklıma onun.
Prince of Persia. Orijinaldir herhalde. Değil.
Değildir.
Değil. Ama çok benziyor.
Old Metacritic.
Bunu
Monkey Island.
Hayır, bu neydi? Bu şey ya. Oynadınız bunu habire.
biz oynamadık abi. Biz buna yetişemedik. Şey olabilir mi şey?
Ya bu CD bu ya.
Castlevania.
Değil ya.
Mia. Minaş.
Biliyorsunuz bu oyunu ya.
Shadowgate. Ha işte bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Alakam yok.
Benim de alakam yok. Sinemayla aramız nasıl?
Of.
Chat'e Forrest Gump yazanlara hemen bir artı bir puan verelim. Amel defterine kaydedelim onları. King Kong.
King bir şey King.
King Kong.
Kongolo yok mu?
Ah be.
Eski.
Panter bir şey.
Acaba
Pembe Panter.
Kin olabilir mi? Sadece Just Kin. Değilmiş. Acaba The
Hiçbir fikrim yok.
King of Comedy.
King of Comedy olabilir mi?
Evet.
Çok güzel. İzlediğim filmlerdendir. Posterlere geçelim.
Ne anlatıyor?
Komedinin kralını anlatıyor.
<laughs>
Ne demek bu?
La La Land.
Değil.
Yoru. Ne bu?
Çok pembe, çok mavi.
Marvel bir şey gibi geldi.
Marvel'la alakası olan bir şey değil. Kesinlikle.
Endgame olabilir belki.
Alakası bile yoktur. Bu şey bu.
Aa, Lego, Lego, Lego. Lego Movie.
Lego Movie 2. Ya da normal. Bu da 2.
2 galiba bu.
Kolaydı. Netflix içerikleriyle aramız nasıl?
Aa, bunu bilirsin. Bunu bilirsiniz chat.
Çok tanıdık bu.
Hayır, ben mi söyleyeyim illa ki?
İnanılmaz tanıdık.
Söyle. Dur dur söyle hadi. Hadi dur dur söyle.
Karım.
Şu an şu dakika.
Ya şey bu.
Oho geçti artık.
Aa, yavrum biliyorum işte bu şey var ya, Japon bir
Geçti.
Ha, Blue Eye
tane.
Aa,
Blue Eye
Samurai
Samurai bu.
Oo.
Samurai ya bu. Çok güzel animasyon.
Tabii tabii.
Güzel bu arada.
Bu arada hakikaten güzel animasyon ya. Gerçekten güzel animasyon. Bunu izlemediyseniz öneririm. Netflix'te çıkmış en iyi animasyon yapımlardan bir tanesi bencesi ama bu tabi, tamam mı? Devam ediyoruz chat. OBS'im nerede? Heh. Size şimdi şöyle güzel bir kronofoto rekoru kuralım, kıralım. Aman.
Aa, Minecraft.
Aa.
Gıcır.
Bu Minecraft'ta bir tablo.
Minecraft direkt Minecraft'ta. Evet.
Oğlum tamam, Minecraft'ta bir tablo bu. Bu da onun çizeni. Demek ki
2011'den yeni.
2000
Gıcır.
Bu bence gıcır ya.
arkadaşlar ya,
Nasıl be?
2010 pardon, çıkış tarihini karıştırmışım.
arabaları biliyorsunuz.
2009 muydu Minecraft?
Çok kolay.
2010 mu?
57.
Çıktıktan sonra fotoğraf çekilmiş.
Kıyafetler hiç görünmüyor.
59.
Tamam.
Şey pardon, 79. Tamam, 1908.
8.
Kamyon var ama orada.
Aynen. <chuckles>
Tamam, 8.
5.
Tamam.
<chuckles> 8.
Bunu biliyorsun. iPhone 3 bu. Nerede görsem tanırım. iPhone 3 veya iPhone 4. Demek ki şu an biz iPhone kaçtayız?
16 mı?
16.
16. Geri git 13.
2, 2 git.
12.
13 geri git abi 2024'ten.
2 git. <chuckles>
12.
25'ten. 25'ten 13 gider misin geri? 13.
12.
Doğru söylüyorsun.
12.
2012.
60. Çok kötü. Hadi bir tane odaklı yapalım. Hadi. Çok rahat, çok profesyonel. Sallah abinin bunu bilmesi lazım.
Bakıyorum.
2000
2004.
Hayır. 90 ha. Nasıl mı bu?
26.
Aa,
O!
İspanyol paça.
62'ler. 62'ler.
70'ler bu. 60'lar değil 70'ler kocam.
Karım biliyor. Benim karım biliyor ya. Tamam. İlk kovboy kadın.
1922'ler.
32.
16.
Ondan önce bence ya. İyi.
Oo, çok kolay.
90'lar ya da 2000'ler başı.
2003.
2000'ler bir kere de.
2005'miş, devam.
Yaşım yetmiyor.
Birinci Dünya Savaşı 1925.
Birinci Dünya Savaşı 1925 mi?
Ne ya? Nasıl bir perspektif bu?
57.
Bu nasıl bir perspektif?
69.
Aşkım bu özel bir perspektif. İlk askerler 1914.
Odaklanarak yapalım deyip Elizabeth.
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 Ne zaman öldü bu kadın?
Bir tık daha yaşlı.
Geçen sene öldü. Geçen sene öldüğü zaman hadi diyelim ki kaç yaşında olmuş olsun?
Kaç yaşında öldü bu? 86 mı? Öyle hatırlıyorum.
85 falan da. 85'ten burada kaçtır sence? 40 vardır burada. 50 de vardır hatta.
Hayda.
Hayır, saç beyazları gelmiş. 85 85.
Eli mi bu? 86 bu.
Aynen.
Abim her zaman Elizabeth'e karşı bir crush'ın olduğunu biliyordum.
Ah be.
<chuckles>
Evet.
Rexoplans 9. ayında 9 köyden kovulduk demiş. Hayır, 9'a da çağırıyoruz tam tersine. Rexo'cum hoş geldin canım. Kuzey Kore burası. Hani Kuzey Kore'de fotoğraf yoktu. Bu bilgisayarları biliyoruz hepimiz. Bu bilgisayarları kullandık. Bu 2000, evet 2005
Benim çocukluğum ya. Evet. 7.
6'da anlaşalım. Fuck you.
Yani çocukluğunuz
Oo, 2013'te hala bu bilgisayar mı?
Bu
Evet ama oraya geç gitmiş.
Abi Kuzey Kore ama işte Kuzey Kore. O zaman çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler, kanalımızın muhteşem tatlı botları, efendime söyleyeyim beni sevenler, sevmeyenler, chat'e şöyle hep beraber bir küre yazabilir miyiz?
Yalnız az önceki fotoğrafa Süleyman karşım tek atmış.
Yalandan o ya. O cevabı görüp ondan sonra basıyor.
<chuckles> Tam 2013 kesin demiş yani. Öyle de tek atmış.
O zaman gel. Tehlikeli oyunlar yapan gösteri sanatçısı.
Alp.
akrobat,
Akrobat. Çoğunlukla bakırdan yapılan küçük kova. Bakır kova.
Bakraç. Bakraç.
Bakır aç. Çok yakın, sıkı fıkı, pek içten, arkadaş.
yancıyer,
Cıvık cıvık.
Canciğer birleşik mi ayrı mı?
Birleşik olur, ayrı da olur.
Birleşik galiba.
Bir eksenin döndürdüğü tekerlek biçimindeki makine parçası. Çark. Gereği kadar pişmemiş.
biri,
Resim için çizimlerle yapılan ön çalışma taslak.
eskiz,
Eski egzersiz.
Zeyle.
Gemilerde talim var, kürek çeken yarim var, tutsak veya hükümlü kimse fora, forsa, fora.
Forsa. Forsa.
Yer kürenin geometrik olmayan gerçek biçimi geoid.
Geoid.
Hiçbir işe yaramadan yok olma, boşa gitme. As.
heba,
Eba.
Eba.
Eyvah.
Hayatım.
Hayatım da olurdu.
Bir şeyi belirtecek biçimde hareket etmek, belirleyici şekilde vurgulamak.
İşaret etmek falan mı ya?
I ıh.
Iltini çizmek.
Dur.
Chat işaret yazıyor. İşaretlemek yazıyor.
İşaret değil
Evet.
İma deniyor.
sanki bu ya.
İmla deniyor. İğneleme deniyor. İrdelemek deniyor.
İma, belirleyici şekilde vurgulamak.
Pas.
Yani tekrar düşünelim.
Mukayese etmek, karşılaştırmak. Karşılaştırmak.
Kıyas.
Kıyas.
Kıyas. Lamak. Bir dilin tarihi yapısı politik sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizileş lehçe.
Lehçe mi? Çok ayıp yani.
Lehçe değil mi? Birbirini kesen demiryolu hatlarının kesiştiği yer. Makas. Güzel uyumlu ses, ezgi, melodi. Nara. Ne? Bu ne?
Nida.
Name, name, name. Name, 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 name.
Sinema, perde veya bir gösteride rol alan sanatçı, aktör, aktrist, oyuncu. Kötü bir durumun ya da olayın duyulmasını gizlemek. Ört, bas.
Örtbas. Pas.
Eski Yunan'da <laughs> bas tabii, ört bas ne?
Pas mı?
Eski Yunan'da kent devletlerine verilen isim.
Örtbas et.
Polis.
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 Fiziksel, kimyasal veya duygusal olarak bir duruma ya da olaya verilen yanıt. Recap.
Aksiyon.
Reaksiyon. Toprağın kaymasını veya suyun akmasını önlemek için yapılan kalın duvar. Sur.
Set, set.
Açık ve ayrıntılı anlatma.
Evet.
Şematik miydi? Bir şeydi ya. Neydi?
Bir duyguyu, bir düşünceyi birinin belleğine sokma, onu aşılama.
Değilmiş.
Ne? Telkin. Telkin.
Gökyüzünde tanımlanamayan cisim. UFO. Birlikçi, birlikten yana. Birleştirici, siyaset. Üf, fena.
Alo.
Üniter. Alo.
Hello.
Alo.
Gözlem ve deneye dayalı araştırmanın sonuçları Cansu.
Merhaba.
Veri.
Veri.
Veri, veri.
Veriymiş.
Gereğinin uygulanır yapılır olması durumu Cansu.
Yürütme.
Yürütme. Benimdir.
Keyifli, eğlenceli olan Cansu Z.
Zemzem.
Doğru.
Yürütme değildi. Neydi o ya? Yürütme değil miydi o ya?
Onu göreceğiz birazdan abi.
Harbi mi?
Hiçbir fikrim yok.
Zevkli.
Ne bu ya?
Bir şeyi belirtecek biçimde hareket etmek, belirleyici şekilde vurgulamak, işaret etmek ya.
Tamam.
İğnelemek de olabilir.
Lanet olsun. Bütün yanlışlarımı Sadullah abi yazar. 5 yanlış sayıyorum. İşaret, bence ben bunu doğru sayarım.
Neymiş? İşaretli tamam, bu doğru, bu doğru.
İşaretlemek işaretlemek doğru.
Evet, tamam.
Benden kaynaklı. Kıyas kıyaslamak bu da doğru.
Bu da doğru.
Bunu da ben yapmıştım zaten.
Bu da doğru.
Sur dedik, setmiş Sadullah abiye yazar.
Evet, özür dilerim, bana yazar.
Şematik değil şerhmiş Sadullah abiye yazar. Yürütme değil yürürlük, yürürlükte yürürlüktekiymiş Sadullah abiye yazar.
O da aynısı canım.
Hep zamandan, çekimden geldi.
Tam aynısı der misin? Tam aynısı demezsin ama ya.
Alp'in sesine ne olmuş ya?
Birazcık eko var.
Ne olmuş?
Enayi olmuş.
3 tane geliyor.